Sevgili öğrencilerim, sizleri çok seviyorum. Yeniden bir araya gelebilmek için evde kal.
Aydınlık bir geleceğe hep birlikte ulaşmak için evde kal Türkiye.
Ben böyle yaşamak istemiyorum. Siz de böyle yaşamak istemiyorsanız lütfen evde kalın.
Sevdiklerin için, güzel günleri görebilmek için ben evdeyim, sen de evde kal.
Oğlum ben dışarı çıkıyorum.
Baba, Benim için evde kalır mısın?
Efendim? Tabii oğlum, özür dilerim.
Öncelikle kendi sağlığımız için, sonra sevdiklerimiz için ve çok değerli sağlık çalışanlarımız için lütfen evde kalalım. Sağlığınızı riske atma, evinde kal.
Sevdiklerinizden erkenden ayrılmak istemezsiniz değil mi? Lütfen sevdiklerimizden ayırmayın bizi. Virüsü yaymayalım, evde kalalım.
Biz sizin için evde kaldık, siz de hepimiz için evde kalın.
Sevdiklerimizden erkenden ayrılmak istemeyiz, değil mi? Sevdiklerimizden erkenden ayrılmamak için virüsü yaymayalım, evde kalalım.
Evde kal, çünkü hayat eve sığar.
Yeniden bir araya gelebilmek için evde kal.
Şu an yapabileceğimiz en büyük iyilik evde kalmaktır. Evde kal, yaşam kurtar.
Sevgili Türkiye, koronavirüsten korunmak için evde kalın. Sevgili Türkiye, gelecek için evde kal.
Şu an birbirimize yapacağımız en büyük iyilik evde kalmaktır. Evde kal, yaşam kurtar.
Sağlığınız için, mutluluğunuz için evde kal Türkiye.
Hayat evde de güzel, evde kalalım, virüsten korunalım.
Sağlığımızı koruyabilmek için, sevdiklerimize bir daha sarılabilmek için evde kal.
Birbirimize yapacağımız iyilik evde kalmaktır. Evde kal, yaşamı kurtar.
Bizim sağlığımız ve sizin sağlığınız için lütfen evde kalın.
Sevdiklerinizi korumak için evde kal.
Yaşam için, hayat için, sağlığınız için evde kal.